Kulübümüzün 2022 yılı olağan Mali Genel Kurulu'nda Yönetim ve Denetim Kurulu ibra edilirken 2023 yılı bütçesi de kabul edildi. Ayrıca son günlerini yaşadığımız bu Temmuz ayı içerisinde Fenerbahçe'mize kurulan 3 Temmuz kumpasının 12. yılını geride bıraktık. Yüce Türk Yargısı verdiği kararla Fenerbahçe'ye yapılanları hukuk önünde de gözler önüne serdi, kumpası tescil etti, rol sahiplerini ise binlerce yıllık hapis cezasına mahkum etti. Fenerbahçe'miz için kumpasın rol sahiplerinden hesap sorulana, maddi ve manevi zararlarımız tazmin edilene kadar bu süreç bitmeyecek. 3 Temmuz 2011 günü başlayan mücadelemiz hukuk önünde son güne kadar devam edecektir. Fenerbahçe haklı davasının sonuna kadar takipçisi olacaktır. Evet, gelelim Fenerbahçe'nin hakkını aradığı, adalet mücadelesi verdiği başka bir konuya. 1959 öncesi şampiyonluklarımız hakkında 2 yıl önce yapmış olduğumuz başvuruyla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nun komisyon kurma kararını dikkatle takip ettik. Sonrasındaki telaşı ve paniği de aynı dikkatle takip ettik, etmeye de devam ediyoruz. Bu telaşın sebebini de anlamış değiliz. Biz bu başvuruyu 2 yıl önce yaptık. Normal şartlarda o günkü federasyonun daha hızlı adımlar atması gerekiyordu ama ne yazık ki doğruyu yapmak yerine kaçak cevaplar vererek görmezden geldiler. Bu karar nedense bir kesimi çok rahatsız etti. Huzursuz oldular, inanılmaz bir algı çalışmasına başladılar. Söylediğimiz, resmi belgelerle anlattığımız ve TFF'ye sunduğumuz gerçekler apaçık ortadadır. Tahkim başvurusunun geçmişte reddedildiği söylemi büyük bir yalandır. Bu işte tek bir doğru var. Onun da en büyük kanıtı müzemizdeki kupalarımızdır. İşi sulandırmaya, yanınıza tarih bilmeyen, yalanla manipülasyon yapan eşlikçiler bulmaya çalışmayın. Kurulacak komisyonun her adımının da takipçisi olacağız. Komisyonda yer alacak tarihçi ve hukukçuların baskılardan uzak ve adil karar vermeleri gerektiğini tekrar ve tekrar vurgulamak istiyorum. 100. yılını kutlayan Türkiye Futbol Federasyonu'nun 1959 öncesi şampiyonluklarla ilgili doğru kararı hiçbir algıya kapılmadan vereceğine inanmak istiyoruz.
Kıymetli Yüksek Divan Kurulu üyelerim, kulübümüzün mali işleyişi adına çok önemli olan 2023-24 sezonu sponsorluk anlaşmalarımızla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Profesyonel erkek futbol takımımızın Puma tarafından hazırlanan 23-24 futbol sezonu formalarında formalarımızın göğüs bölümünde Otokoç, sağ kolunda Safiport, sol kolunda Nesine.com, sırt kısmında ise Halley logoları yer alacaktır. Futbol A takımımızın konç sponsorluğu konusunda Gedik Yatırım ile anlaşma sağlanmıştır. Gedik Yatırım logosu 23-24 Trendyol Süper Lig sezonunda takımımızın konçlarında yer alacaktır. Ayrıca futbol takımımızın şort sponsorları Aygaz ve Paşa ile de 23-24 futbol sezonunda işbirliğimiz devam edecektir. Kıymetli formalarımızın parçası olarak kulübümüzün yanında olan tüm sponsorlarımıza eşsiz destekleri için sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Saygıdeğer Yüksek Divan Kurulu üyelerimiz, Türk sporunun öncüsü ve rol modeli Fenerbahçe Spor Kulübü olarak 200. Spor Okulumuzu açtık. Ülkemizin hemen hemen her bölgesiyle birlikte Azerbaycan ve Kazakistan'da da bulunan spor okullarımızla Fenerbahçe ruhunu ve prensiplerini sporun her dalına yayarak yetenekli ve spor ahlakı olan bireyler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Kulübümüz altyapısına ve milli takımlarımıza sporcu kazandıran bir sporcu fabrikası olma yolundaki çalışmalarımıza büyüyen ailemizle devam ediyoruz. Futbol A takımımızın 2023-24 sezonu boyunca giyeceği Puma tarafından hazırlanan formaların tanıtımını Fenerbahçe'nin gelişen ve yenilenen tutkulu ruhunu tam olarak yansıtması hedefleriyle şık bir tasarımla yenilenen Maraton Fenerium mağazamızda Başkanımız Ali Koç, Yüksek Divan Kurulu Başkanımız Uğur Dündar, Yönetim Kurulu üyelerimiz, sporcularımız, Puma yetkilileri ve basın mensuplarının katılımıyla yaptık. Burada Fenerium'la ilgili bir haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ülkemizin lider taraftar mağazacılığı zinciri Fenerium bir ilke daha imza attı ve İstanbul Havalimanı'nda satış noktası açan ilk taraftar mağazası oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Türkiye Kadın Milli Voleybol Takımı, milli takımımız gösterdikleri olağanüstü performansla Milletler Ligi'nde zirveye ulaştı ve tarihi bir zafer kazandı. Kadın Milli Voleybol takımımızı canı gönülden kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Bu büyük başarıda yer alan 4 sporcumuz Türkiye'nin en büyük spor kulübünün sporcularıdır. Gördüğümüz kadarıyla bu tanımı kullanmayı sevenler olmuş. Ama bu sadece söylemekle olacak bir iş değil. Ben anlatayım nedenini, anlatmaya çalışayım. Türkiye'nin en büyük spor kulübü olmak için sahada, parkede, salonda, olimpik branşların hepsinde maddi anlamda çok zorlansan da yer almak, sporcular yetiştirmek, olimpiyatlarda ülkeni en fazla sporcuyla temsil etmek, şanlı Türk bayrağını kilometrelerce uzaklarda dalgalandırmak gerekiyor. İşte bu yüzden Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük spor kulübüdür. Hatta sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük spor kulübüdür.
Sizi şahsım, yönetim kurulu ve 30 milyon Fenerbahçe adına canı gönülden kutluyorum. Hiçbiriniz konuşmak istemediniz. Onun için Ozan Bey mikrofonu vereceğim. Bekir Bey kürek çekerken sakatlanmadı. Umut Kent'te maç yapıyorduk. Mert Hakan'ın şutunu kurtaracağım derken kaledeyken kolu kırıldı. Pazartesi ameliyat olacak. Ona da geçmiş olsun diyorum. İnşallah Bekir'in kolunun kırılması nazar çıkmıştır Fenerbahçe'den. Evet, şube kaptanımıza mikrofonu uzatacağım. Çünkü sadece bu gördüğünüz başarılar değil, son 5 yılda olağanüstü bir başarı var. Onu da rica ediyorum özetlemeni.
Çok teşekkür ederim başkanım. Bulgaristan'ın Plovdiv kentinde yapılan Dünya Şampiyonası'nda gerçekten kızlarımız bir anlamda hem bir ilki başardılar. Bir altın, bir gümüş, bir bronz. Bu tarihte ilk kez oluyor. Umarım olimpiyat kotasını da getirecekler Türkiye'ye. Daha evvel bir kadın kürekçi kota alamadı. İlk defa Fenerbahçeli bir kadın kürekçi kota alacak. Buna inanıyoruz.